Hak ediyor mu?
Hayır.
Asla. Asla. Gözyaşı dökmene değer mi? Asla. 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 Asla.
Ya oğlum bu nasıl bir gün ama?
Fırtına lodos böyle geldi sonumuz. Döndükçe olduk folloş. Son kez benimle konuş. Konuştukça bak.
Alo.
<laughs>
Alo.
Ha, abim beş dakika inebilir misin?
yedi dakikaya insem.
Tamam abi, çok spesifik bir rakam oldu.
Niye yedi la? Yeah Batu. Başak. Berkay. Özge. Yağız. Oğlum tam adam. <laughs> Eşi dostu ziyaret. <laughs> Oğlum adam değilsin ya. Ben Bahri aldım.
Tahmin edin ben ne aldım.
<laughs> Oğlum adam değilsin.
İbrahim Eriş. Gececi miyiz? Son çıkanlar. Bas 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 bas. LeBron workout ya <laughs> tamam.
Mazdırdın ya iyice.
Bastır.
Haftada beş gün berber. Vay vay. Bu ne amına koyayım? Nasıl bir ekip la, her hafta yeni araba alıyorsunuz? Sikerim şimdi belanızı. Adam arabayı... <laughs> Oo adamsın lan. <laughs>
Oğlum bu nasıl da... Kimin? Oğlum Anıl.
Oo araba nasıl yeni araba almış oğlum.
<laughs>
Çekil ya.
Adam araba.
Abi cükkü.
Canım ya aslanım.
<laughs> O biz nasıl sığacağız kanka ya?
Sen niye arabayla gelmedin kanka?
Kanka dedi ki ya arabaya sığarız dedi.
Ha, bok sarı tabii.
Herkes çok rahat. Kanka <laughs> Beşiktaş maçı bir sıfır yeniliyor. Alp ne düşünüyorsun abi? Dakika bir de gol yemişler.
Kenan Yıldız ya.
Bak bir şey diyeyim.
Açılmadı amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bayağı keyifli araba.
Çok iyi ya. Arkası çok güzel araba.
Bak şuna bir bak Allah için şuna bir bak. Bunun ne işi var abi burada?
Ne bu?
Pardon abi, çok pardon.
Ha, arabanın süpürgesi mi var?
Evet abi.
Çok iyi ya.
Evet abi.
Çalıştır abi bakayım.
Matkap kardeşim. Dur abi aç.
Var ya ucu da tam şey amına koyayım ha.
Dur oğlum sikerim.
<laughs>
Vlog.
Oğlum şaka yapıyorum. Bir çek mesela.
Ve uçları da var. Ve uçları da var. Nasıl çek?
Bak gel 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 gel.
Aha bak şurada bir şey var.
Şarjlı mıymış bu?
Bu kadar.
Ha şarjı bakıyorum.
<laughs> Bu da benzinli.
Kanka bak bak şu çok iyi. Çok iyi.
Ne?
Şuna bir bak. Çok iyi bak.
Saçını kurutabiliyoruz mu bununla?
Evet abi.
Yok la yok. Araba bildiğin hava bak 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 bak.
Oha!
Hava üflüyor abi.
Çek abi seni.
Kanka bunlar bizim arabaları yıkayakla. Anıl da gel. Bundan sonra Anıl yıkamaya geliyor.
Ne var biliyor musun? Allah. Şurada akıyor ya. Şu.
Peugeot G T ya olay.
Sana da alalım ya.
Anıl kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Ha eyvallah.
Senin arabada bir süpürge vardı. Anıl senin süpürge kayboldu abi herhalde.
Lan! Oğlum süpürge mi?
Kutay sen beğendin mi bu arabayı?
Ben çok beğendim ya.
Yağız sen beğendin mi?
Kesinlikle.
Araba simsiyah ya, ben ondan tutuldum ya.
Ver videolarım tutsun diye her hafta araba alıyorsunuz ya, adamsınız la. Allah.
Sıra bende ya.
Sıra yok.
Dip basık F otuz geliyor benden.
Ayağınla kapat lan. Ayağınla kapat.
Çek kombini.
Sardı ya.
İyi mi çok mu faça?
İyi gibi ya bence. Yeah! Wow. Şimdi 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 şimdi. Malp. Ne yapacağız abi şimdi burada?
Bir şey yapmayacağız ya.
Ufak bir hazırlık. Al tadına bak hemen.
Oğlum hemen yavşama ya kıza.
Oğlum ama vallahi
Burnu göster.
kardeşim burun dediğin şöyle yamuk olur.
Oğlum harbi. <laughs> Abi. Alp öküzü yap, küçük öküzü yapsın.
Boşta da değil. Bir de takılı kaldı, çalışmıyor.
Ben gelsem çözerdim.
Hadi ilk yudumunu al.
Vururken ben yani.
Al hadi bakayım.
Vur vur vur. Şanzıman eli kopmuş ama. Neyden var?
İnsanlara kulübe gidiyoruz diye gösteriyorsun, tamam mı?
<laughs> Kulüpte baskın yedik.
Mekan.
<laughs> Mekanda baskın yedik. <laughs> Eğlenemiyoruz. Ya bu ne dakika başı şampiyon.
Yani ekmekli böyle ekmekli.
Kokoreç neyden yapılır?
Ben ekmek yemiyorum.
Boklu bağırsak.
Alerjim var benim.
Kokoreç, kokoreç.
Çölyak.
Çorba, çorba, çorba.
İntihar edeceğim ben. Şöyle
Şu an en normalimiz siz ikinizsiniz galiba. Bu beni çok sevmiyor ya.
Çorba, çorba.
Sevdiğini söylesene adama.
Çorba. Çorba.
Senle bir tartışalım.
Ya bunlar çok sarhoş oldu.
Çorba.
Harbi delireceğim.
Ben çorba istiyorum. Karaktersizliği yüzünden sen böylesin. Ama
Bize bir olayı bir anlat.
Olayı bir anlat.
Olay şöyle. Olayı unuttum, bekle.
Tamam.
Hiçbir suçu yokken kıza birden trip atıyor.
Çocuk.
Çocuk. Ee, trip attığı için bunlar kavga ediyor. Bu çağırıyor onu. Diyor ki gel konuşalım. Bir saat onu bekliyor ve çocuk gelmiyor.
Kanka,
Çocuk tam bir şerefsiz.
Durdum cana ben öylece kaldım. Kuzey gibi çiçekleri çöpe attım. Döner devran cana sen hatırla benim ismimi. Heceliyorum kelimeler bu da bana distimi. Çekemiyorum o bezeler böyle foto çek peki. Kralı da
Tay Kalaycı, Thiago.
Bana dün kurşun yedi abimiz kıza takayım bu ara benim eksim muadili.
Turnuva şekli.
Bak şimdi bu çocuk Yapracık'ta oturuyormuş. Batu'nun, Ural'ın ve benim arabam var. Taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden seni eve götürecek. Tamam al abicim.
Ama şimdi bir dakika, taş kağıt makas ortaya mı yapacağız?
Nasıl ortaya yapacağız?
Mesela üç kişi Ben seninle yapıp sonra bunu.
YouTube açacak ya.
Hayır abi ortaya yapacağız. Mesela biri çıkar illa.
Ya
İki kişi de çıkar. Bir yapalım anlayacağız. Gel.
Hayır hayır.
Her el bak hayır. Şöyle şimdi mesela biz ikimiz aynı yaptık, sen farklı yaptın ya.
Hı.
Sen kazanırsan direkt sen götürmüyorsun. Sen kaybedersen sen götürüyorsun.
İkiniz aynı yap. Mesela ikiniz e, kağıt yaptınız. Ben bunu yaptım. Ben çekiliyorum öyle mi?
Aynen ama eğer sen taş yaparsan da sen direkt götürüyorsun.
Niye?
Çünkü sen kaybediyorsun.
İkimiz de kazanmış
Tamam orası.
Niye, <laughs> Çok da zor değil aslında.
niye, niye diyorum ya?
Sen onunla yapacağım, benle yapacağım, ben onunla yapacağım, senle yapacağım. Best of three gibi döneceğiz öyle.
Ha, oha. <laughs> Biraz daha basit oyun. Hadi oğlum hadi.
Ya da şu da olur. King of the Court.
Yok.
Hadi beyler hadi. Çocuğu bir daha çek.
Say üç iki bir diye.
Hadi.
üç iki bir.
Hayır bir de tam olarak senaryo buydu.
Oğlum N B A finali kaybetmiş gibi hissediyorum.
Olsun be İlyas'cığım.
Kanka Bodrum'da Kemal, ben, Furkan oturuyoruz. Dedim kanka şuraya yüzerim dedim. Yok yüzemezsin dediler. Kemal dedi ki oraya yüz, yüz sana bin dört yüz lira. Furkan da ben de yedi yüz veriyorum dedi. Tamam oğlum mal mısınız? Yüzerim la dedim. Gitti. <laughs> Yüzdüm geldim. Dönerken böyle ters yüzüyorum. Ayağımın altını yarmışım ama. <laughs> Furkan diyor ki oh. <laughs> Tüm gün ayağımın altına baktık ki oh o yedi yüz liram gitti ama yaralandı herif. <laughs>
Hadi Yamancığım görüşürüz abicim. Senin bir gel fotoğrafını çekeyim. Yapracığa yolculuk.
Gel genç. Adam bir doksan dört.
Harbi. Kaç yaşındasın kardeşim sen?
on üç, on dört.
Allah kahretsin. Yayınlayamayız videoyu.
Abi Abone olun.
Rızan var mı kardeşim?
Neye oğlum?